Ders 4. A, An ve The. Belirli ve belirsiz artikeller. İngilizce'de üç ana artikel yani belirteç bulunur. A, An ve The. Bu belirteçler isimlerden önce kullanılırlar. A ve An belirsiz artikel olarak adlandırılır. Belirsiz artikel, muhatapların bahsedilen nesne veya kişi hakkında daha önce bilgi sahibi olmadığı durumlar için kullanılır. A artikeli, sessiz harfle başlayan kelimelerden önce kullanılır. Örneğin book yani kitap ve car yani araba kelimeleri sessiz bir harfle başladığı için artikel olarak a kullanılmıştır. An artikeli, sesli harfle başlayan veya sessiz harfle başlasa bile sesli harf gibi telaffuz edilen kelimelerden önce kullanılır. Örneğin apple yani elma kelimesi sesli bir harf ile başladığı için an artikeli kullanılmıştır. Ancak hour yani saat kelimesi sessiz bir harf ile başlasa bile telaffuzu sesli bir harf ile başladığı için artikel olarak an kullanılmıştır. The, belirli artikel olarak bilinir. Konuşmacının ve dinleyicinin bahsedilen nesne veya kişi hakkında bilgi sahibi olduğu, daha önce bahsedilmiş veya her iki taraf için de anlaşılır olan durumlar için kullanılır. The artikeli hem tekil hem de çoğul isimlerle birlikte kullanılabilir. Örneğin, the book on the table, yani masadaki bilinen bir kitap hakkında konuşurken ya da the books on the shelf, raftaki bilinen pek çok kitaptan bahsederken the artikelini kullanabiliriz. A, An ile the artikelleri arasındaki kullanım farkları ve ipuçları nelerdir? A ile An, genel veya belirsiz bir nesneyi ifade ederken, the belirli veya önceden bilinen bir nesneyi ifade eder. Örneğin, the book is about history. Yani kitap tarih hakkında cümlesinde bahsedilen kitap türü ile söz konusu kitap, diğer türlerinden ayrışır ve belirli hale gelir. They went to a restaurant for dinner. Yani akşam yemeği için bir restorana gittiler cümlesinde ise bahsi geçen restoran belirsiz, herhangi bir restorandır. A ile An artikeli bir nesne ilk kez anıldığında kullanılır. Aynı nesne daha sonra anıldığında ve kişiler için tanınabilir hale geldiğinde ise the artikeli kullanılır. Örneğin, there is a book on the table, the book is old. Yani masada bir kitap var, kitap eski. Cümlelerinde önce belirsiz bir kitabın masanın üzerinde bulunduğu söylenmiş ve bu belirsiz kitaba atıfta bulunularak daha önceden bahsi geçen masadaki kitabın eski olduğu vurgulanmıştır. İkinci cümlede birinci cümledeki kitaba atıfta bulunulduğu için artikel olarak the tercih edilmiştir. The, genel bir grup veya sınıfı belirtirken kullanılır. Örneğin, the elephant is a large animal. Yani fil büyük bir hayvandır cümlesinde bir hayvan türünün özelliği hakkında bilgi verilmiştir. Benzer şekilde, the lion is a fierce predator. Yani aslan vahşi bir yırtıcıdır cümlesinde bir hayvan türünün avcılık özellikleri vurgulanmıştır.